Merhabalar değerli izleyicilerimiz. Ne Değişti video serisinin bu bölümünde Öğretmenlik Mesleği Kanunu'nu sizlerle birlikte ele alacağız. Aslında bu kanun uzun zamandır tartışma halindeydi ve yaz döneminde meclis tatile girmeden yürürlüğe girmesi planlanıyordu. Ne var ki o dönemki yapılan tartışmaların ardından bazı maddeler geri çekildi ve meclisin açılmasını takiben kanun yasalaştı, resmi gazetede yayınlandı. Peki Öğretmenlik Meslek Kanunu ile ne değişti? Öğretmenleri neler bekliyor? Öğretmenlerin bu kanun ile birlikte hangi haklara sahip olacağını, ne gibi konularda nasıl yeniliklerin olduğunu birlikte yorumlayacağız sizlerle. Aynı zamanda videoda engelli öğretmenler açısından da kanunun yorumlamasını yapacağız. Yani iki açıdan kanunu sizlerle birlikte inceleyeceğiz. Birincisi genel olarak öğretmenleri bu kanun ile birlikte neler bekliyor? Öğretmenlerin avantajları var mı yoksa bir takım şeyler dezavantaj haline mi geliyor? Ona bakacağız. Diğer yandan da engelli öğretmenler açısından bu kanun ne ifade ediyor? Onu sizlerle birlikte göreceğiz. Videoyu beğenmeyi, yorumlamayı ve paylaşmayı unutmayın. Kanala abone olup bildirimleri de açarsanız bundan sonra yayınlanacak videolardan haberdar olabilirsiniz. İsterseniz başlayalım. Kanunun amacıyla başlayacağız. Birinci maddede kanunun amacı açıklanmış. Bu kanunun amacı eğitim öğretim hizmetlerini yürüten öğretmenlerin seçilmelerini, yetiştirilmelerini, atanmalarını, haklarını, ödev ve sorumluluklarını, ödül ve cezalarını, kariyer basamaklarını, elenmelerini ve öğretmenlik mesleğine ilişkin diğer hususlar ile Milli Eğitim Akademisi'nin kurulması, görevleri, teşkilat yapısı ve personeline ilişkin konuları düzenlemektir. Kanunun amacı bu şekilde ifade edilmiş. Kanun aslında 38 maddeden ve geçici maddelerden meydana geliyor ama biz özellikle dikkati çeken başlıkları inceleyeceğiz. Yoksa 38 maddenin tamamı bu videoda sizlerle olmayacak. Sadece benim özellikle sizlere vurgulamak istediğim bazı maddeler var. Onları göstereceğim. 7. maddenin 2. ve 3. fıkralarına odaklanacağım. Öğretmenlerin nitelikleri ve seçimi başlıklı maddeye. 2. fıkrayı isterseniz birlikte okuyalım. Öğretmen olarak istihdam edilecekler, öğretmenlik mesleğine kaynak teşkil eden en az lisans düzeyinde yükseköğretim programlarından veya bunlara denklik kabul edilen yurt dışı yükseköğretim programlarından mezun olan ve hazırlık eğitiminde başarılı olanlar arasından seçilir deniliyor. Burada hazırlık eğitiminde başarılı olmak ifadesi çok önemli. Çünkü kanunla gelen en büyük yeniliklerden bir tanesi hazırlık eğitimi. Yani öğretmenliğe resmen başlamadan önce bir süre geçirilecek zaman dilimini vurguluyor. Biraz sonra zaten detaylarından bahsedeceğiz. Aynı maddenin 3. fıkrasında şöyle yazılı. Öğretmen olarak istihdam edilecekler de genel kültür, özel alan eğitimi ve öğretmenlik meslek bilgisi bakımından aranacak nitelikler ile öğretmenlik alanlarına teşkil edecek yükseköğretim programları söz konusu nitelikler esas alınarak bakanlıkça belirlenir diyor. Yani bu konuların yürütülmesinde bakanlık rol sahibi olacak. Şimdi hazırlık eğitimine bakacağız. 8. maddeden itibaren bu konuyla ilgili detaylar verilmiş. 8. maddenin 1. fıkrasında şöyle yazıyor. Öğretmenlik mesleği yeterlilikleri çerçevesinde belirlenen teorik ve uygulamalı derslerden oluşan hazırlık eğitimi akademi tarafından verilir deniyor. Yani yeni bir akademi kuruluyor sevgili izleyiciler. Bu da Milli Eğitim Öğretmen Akademisi olarak da ifade edebileceğimiz bir akademi. Burada artık öğretmenliğe başlayacak kişiler belli bir süre eğitim alacaklar. Öğretmenlik mesleğinin gerektirdiği bilgi, beceri, tutum ve değerleri içeren öğretmenlik mesleği yeterlilikleri bakanlıkça belirlenecek ve hazırlık eğitiminin süresi 4 dönem olacak. Bu süre öğretmen adayının mezun olduğu yükseköğretim programına göre 3 dönem olarak da uygulanabilecek. Yani sizin mezun olduğunuz bölümün süresi burada belirleyici faktör olacak. Ona göre 4 dönem veya 3 dönem bu akademide eğitim almanız gerekecek sevgili öğretmen adayı arkadaşlarım. Hazırlık eğitiminin içeriği, süresi ve hazırlık eğitimine ilişkin diğer hususlar yine yönetmelikle belirlenecekmiş. Çünkü kanun sadece der ki böyle bir akademi kurulacak. Yönetmelik ise bu akademinin detaylarını bize verir. Henüz daha bu yönetmelik çıkmadı. Çıktığı zaman onu da birlikte yorumlayabiliriz. Kimler hazırlık eğitimine alınacak ona bakacağız şimdi. 9. maddenin F fıkrasının 1. ve 2. bentlerini inceleyeceğiz. Ölçme, Seçme ve Yerleştirme Merkezi Başkanlığı tarafından yapılan sınavlardan alanlara göre bakanlıkça belirlenecek sınav puanına sahip olmak bu eğitime alınmak için bir kriter. Yine G bendine bakacağız. Tabii ki buraya kadar başka bentler de var ama benim özellikle dikkatimi çeken bentler olduğu için bunları aldım. Burası biraz da engellileri ilgilendiriyor. Sağlık durumu yönünden öğretmenlik görevini yapmasına engel bir durumu olmamak şartları aranacak. Yani bu şu anlama geliyor. Hazırlık eğitimine başlamadan önce sizin öğretmenlik yapabilir ifadeli bir rapor almanız gerekiyor. Bu rapor herkesten isteniyor ama engelli öğretmenler, özellikle de bazı engelli grubuna sahip olanlar böyle bir raporu almakta zorlanıyorlar. İşte eğer hazırlık eğitimine başlayacaksınız, yeterli puanı aldıysanız, yerleştirmeniz yapıldıysa hazırlık eğitimine başlamadan önce bu raporu ilgili kuruma ibraz etmeniz gerekecek sevgili izleyiciler. Yine aynı maddedeyiz. 9. maddenin 2. ve 3. fıkralarını birlikte inceleyeceğiz. İkinci fıkrada aslında diyor ki puan üstünlüğüne göre bu alım yapılacak. Yani sizler ÖSYM tarafından gerçekleştirilecek sınavda aldığınız puanlarınıza göre yerleştirileceksiniz. Hazırlık eğitimine alınıp alınmayacağınızın durumu burada ortaya çıkacak deniyor.
3. fıkrada ise bazı istisnalar var. Onları birlikte inceleyelim. Sosyal Hizmetler Kanunu, Terörle Mücadele Kanunu kapsamındaki ve milli sporcu statüsündeki öğretmen adaylarının hazırlık eğitimine alınmasında 1. fıkranın F bendinde belirtilen şart dışındaki diğer şartlar aranır diyor. Yani burada bir istisnadan bahsediyoruz. Burada farklı hususlarında rol oynayacağı ifade ediliyor. 10. maddeye geldik. Burası hazırlık eğitiminde başarı başlığını taşıyor. Hazırlık eğitiminde her bir teorik dersten en az 2 yazılı sınav yapılacak. Her bir dersten not ortalaması 100 üzerinden 60 ve üzeri olanlar başarılı sayılacak. Teorik derslerden başarısız olanlara başarısız oldukları her bir ders için ek bir sınav hakkı verilecek. Bu sınavdan 60 ve üzerinde puan alanlar ilgili dersten başarılı sayılacaklar. Bu sınavdan da başarısız olunursa akademiyle olan ilişik kesilecek. 10. maddenin ikinci fıkrasıyla devam edeceğiz. Yine burada hazırlık eğitiminde başarıyı birlikte inceliyoruz. Öğretmen adayı 3 defa değerlendirmeye tabi tutulacak. Bu değerlendirme uygulamadan sorumlu eğitim personeli, uygulamanın yapıldığı eğitim kurumunun müdürü ve uygulama öğretmeni tarafından yapılacak. Verilen puanların aritmetik ortalaması alınarak değerlendirme puanı belirlenecek. Her bir kişi kendine uygun formatlarda puanlama yapacak, formları dolduracak ve bu puanların aritmetik ortalaması çerçevesinde değerlendirme puanı ortaya çıkacak. Aynı maddedeyiz. Bu madde çok önemli. 10. maddeyi detaylı olarak incelesin öğretmenliğe atanma isteğinde bulunanlar. 10. maddenin 3. fıkrasına geldiğimizde hazırlık eğitiminin sonunda teorik derslerden başarı notlarının aritmetik ortalamasının %40'ı, uygulamalı derslerin başarı notlarının aritmetik ortalamasının ise %60'ı toplanarak atamaya esas başarı puanı belirlenecek. Yani teorik derslerden alınacak puanların %40'ı, değerlendirme neticesinde elde edecek puanların da %60'ı burada önemli rol oynayacak. Akademi süresince eğitim alınırken bir takım disiplin cezalarına uğrama ihtimali de bulunuyor. Ben bunların sizlere başlıklarını söyleyeceğim. Detayları 12. maddede yazılı durumda. Kınama, ödeme kesintisi ve akademiden çıkarma şeklinde cezalar alınması mümkün. Mali ve sosyal hükümlere bakacağız çünkü en çok tartışılan konulardan bir tanesi buydu. Kafa karışıklıkları da burada oluşuyordu aslında. 14. maddenin 1. fıkrasında önemli ifadeler var. Öğretmen adaylarına hazırlık eğitimi süresince her ay 23.310 gösterge rakamının memur aylık katsayısı ile çarpımı sonucu bulunacak tutarda ödeme yapılacak. Bu ödeme damga vergisi hariç herhangi bir vergi ve kesintiye tabi tutulmayacak. Öğretmen adaylarından askerlik hizmeti yükümlülüğü bulunanların askerlik hizmetleri akademideki eğitimleri süresince ertelenecek. Öğretmen adayları hazırlık eğitimi süresince genel sağlık sigortalısı olarak sayılacaklar. Bu kişiler adına Sosyal Güvenlik Kurumu'na ödenecek primler Öğretmen adaylarına birinci fıkrada öngörülen ödemeden bağımsız olarak bakanlık bütçesinden karşılanacak. Yani genel olarak sağlık sigortalı hale gelecek öğretmen adayları hazırlık eğitimi aldıkları sürece. Hazırlık eğitimini tamamlamanın ardından sözleşmeli öğretmen olarak istihdam süreci başlayacak. 15. maddeden itibaren de bununla ilgili önemli hükümler bulunuyor. 15. maddenin birinci fıkrasında zaten bu eğitimi başarıyla tamamlayanların güvenlik soruşturmasını, arşiv soruşturmasını da başarıyla geçmelerinin ardından burada da bir sorunun çıkmaması tespiti yapıldıktan sonra sözleşmeli öğretmen olarak istihdam edilmeye başlayacakları belirtiliyor. Burada özellikle sözleşmeli öğretmenlerin yer değiştirme hususu çok önemli. 15. maddenin ikinci fıkrasında bununla ilgili önemli şeyler söylenmiş. Sözleşmeli öğretmenler can güvenliği ve sağlık mazeretleri hariç olmak üzere 3 yıl süreyle başka bir yere atanamayacaklar. Yani görev değişikliği, mazeret atamalarında bulunamayacaklar bu sayılanların dışında. Aile birliği mazeretine bağlı yer değiştirmelerde sözleşmeli olarak istihdam edilenlerin eşi bu öğretmene tabi olacak. Yani A kişisi sözleşmeli, Ağrı'da görev yapıyor. B kişisi kadrolu, İstanbul'da görev yapıyor. O zaman İstanbul'daki Ağrı'ya gelecek. Ağrı'daki İstanbul'a gelemeyecek. Aile birliği ile ilgili bir mazeret ataması yapılması gündeme gelirse. Peki bu öğretmenler kadrolu öğretmen olarak ne zaman görevlendirilebilecekler? Bununla ilgili hükümlerse 16. maddede yer bulmuş durumda. 3 yıllık çalışma süresini tamamlayan sözleşmeli öğretmenler talepleri halinde görev yaptıkları yerde öğretmen kadrolarına atanacaklar. Bakın, nerede çalışıyorsa, kadrosu hangi okuldaysa orada kadrolu olarak göreve başlayacaklar bu 3 yıllık sözleşmeli öğretmenlik süresinin ardından. Öğretmen kadrolarına atananlar mazerete bağlı olarak yapılacak yer değiştirmeler hariç olmak üzere bir yıl süreyle yer değiştiremeyecekler. Yine bu da önemli bir madde olarak karşımıza çıkıyor. Ve bu kişiler sözleşmeli öğretmenlik statüsünden kadroluya geçenler için adaylık süreci işletilmeyecek. Çünkü zaten bunların adaylık süreci hazırlık eğitimiyle tamamlanmış olacak. 18. madde aslında bilindik bir şeyi bize gösteriyor. Öğretmenlerin yer değiştirmesi suretiyle atanmasını bize vurguluyor. Can güvenliği ve sağlık durumu mazeretleri haricindeki bütün yer değiştirmeler yarı yıl tatilinde ve yaz döneminde yapılıyor. Ama bu ikisiyle ilgili bir takvim yok. Dönem içerisinde de can güvenliği veya sağlık mazeretiyle ilgili yer değiştirme talepleri alınacak. Bu hususla ilgili zaten detayların öğretmen atama ve yer değiştirme yönetmeliğinde ifade edileceğini tahmin ediyoruz. Mevcut yönetmelik zaten yürürlükte ama olası bir değişiklikte bu yer değiştirme hususu da ayrıntılı olarak yer alacaktır. Öğretmenlerin mazeret durumu ve isteğe bağlı yer değiştirmelerinde puan üstünlüğü geçerli olmaya devam edecek. Bu da zaten öğretmen atama ve yer değiştirme yönetmeliğinden bildiğimiz bir husus. Mazeret durumuna bağlı yer değişikliği istekleri hizmet puanı yetersizliği nedeniyle yerine getirilemeyenlere talepleri halinde istekte bulundukları yere atanmaya hak kazanıncaya kadar aylıksız izin verilebilecek. Aynı maddenin 5.
Fıkrasındayız. Öğretmenlerin atamaları bakanlıkça il veya ilçe emrine ya da doğrudan eğitim kurumuna yapılabilecek. Bakanlıkça il veya ilçe emrine ataması yapılması halinde öğretmenlerin atandıkları ildeki görev yerleri hizmet puanları da dikkate alınarak İl Milli Eğitim Müdürlüğü'nün teklifine göre valiliklerce belirlenecek. Yani siz il emrine veya ilçe emrine atandıysanız o bölgedeki açık okullardan, normu bulunan okullardan puanınıza göre yerleştirileceksiniz. Kadronuz çünkü ilde veya ilçede olacak. Onlar sizin nerede görev yapacağınıza karar verecekler. 18. maddenin 6. fıkrasındayız. Kadrolarının bulunduğu eğitim kurumunda norm kadro fazlası olan öğretmenler il içerisinde boş norm kadrosu bulunan eğitim kurumlarına yer değiştirme talebinde bulunabilecekler. Bu zaman zaman açılıyor biliyorsunuz. Norm fazlası öğretmen başvuruları açılıyor. Bu kanunda da kendisine yer bulmuş. Hizmet puanı yetersizliği nedeniyle talepte bulundukları eğitim kurumuna atanamayanlar ile talepte bulunmayanların atamaları öncelikle aynı ilçede grubu içerisinde boş norm kadrosu bulunan eğitim kurumlarına olmak üzere ilgili valilerce il içerisinde resen yapılabilecek. Yani burada şunu görüyoruz. Eğer siz norm fazlasıysanız ve tercihte bulunduysanız da bulunmadıysanız da resen atanabilirsiniz. Burada öğretmen atama ve yer değiştirme yönetmeliğinde engelli öğretmenler açısından istisnalar vardı. Yeni bir öğretmen atama ve yer değiştirme yönetmeliği çıkacaksa bu istisnanın orada da korunmasını bekleriz. Tabii ki bununla ilgili de sivil toplum örgütleri olarak girişimlerimiz sürüyor. Bu hakların devamını, kazanılmış hakların korunmasını sağlamaya dönük takibimizi yapıyoruz. Bunu da bir dipnot olarak bilgi şeklinde vereyim. Kariyer meselesi son yıllarda önemli olmaya başladı öğretmenlik mesleğinde, biliyorsunuz uzmanlık, baş öğretmenlik gibi kavramlar gündeme geldi ve 20. maddede bununla ilgili yeni düzenlemeler var. Öğretmenlik mesleği öğretmen, uzman öğretmen ve baş öğretmen olmak üzere 3 kariyer basamağından oluşuyor. Öğretmenlikte en az 10 yıl hizmeti olan, kademe ilerlemesinin durdurulması cezası bulunmayan ve akademi tarafından uzman öğretmenlik için düzenlenen eğitim tamamlayanlara uzman öğretmen unvanı verilecek. Daha öncesinde 10 yılı tamamlayanlar eğer yüksek lisans yapmışlarsa bir eğitime katılmıyorlardı, bir sınava da katılmıyorlardı ve doğrudan uzman öğretmen olabiliyorlardı. Şimdi akademi tarafından verilecek bir eğitimi tamamlama koşulu getirildiğini görüyoruz. Burada yüksek lisans tamamlamanın bir önemi kalmıyor sevgili izleyiciler. Uzman öğretmenlerden, uzman öğretmenlikte en az 10 yıl hizmeti olan, kademe ilerlemesinin durdurulması cezası bulunmayan ve akademi tarafından baş öğretmenlik için düzenlenen eğitimi tamamlayanlara da baş öğretmenlik unvanı verilebilecek. Uzman öğretmenlik ve baş öğretmenlik unvanı alanlara her unvan için ayrı ayrı olmak üzere bir derece verilebilecek. Yani toplamda 2 derece alabiliyor hem uzman hem baş öğretmen unvanına sahip kişiler. 22. madde yönetici görevlendirmeyi düzenliyor. Eğitim kurumu müdürü, yani bildiğimiz anlamda okul müdürü veya müdür yardımcısı olarak ilk defa görevlendirilecek adaylar akademi tarafından düzenlenecek yönetici yetiştirme programına alınacaklar. Bu programa katılacak yönetici adayları yazılı ve veya sözlü sınavlardan 60 ve üzerinde puanlar arasından puan üstünlüğüne göre belirlenecek. Söylediğimiz gibi yazılı sınav olacak, sözlü sınav da olabilir. Yazılı ve sözlü sınavın birlikte yapılması halinde başarı puanı yazılı ve sözlü sınav puanının aritmetik ortalaması alınarak belirlenecek denilmiş. Son zamanlarda da bu iki sınav birlikte yapılıyor. Onu da özellikle ifade etmek isterim. Kanun sonrası yeni bir değişiklik olmazsa. 21. maddede yine yönetici görevlendirme ile ilgili hükümlere devam ediyoruz. İkinci fıkraya baktığımızda bu program sonunda yapılan yazılı sınavda 60 ve üzerinde puan alanlar başarılı sayılacaklar. Bunlar tercihleri de dikkate alınarak bu fıkraya göre yapılan yazılı sınavda alınan puan üstünlüğüne göre vali onayı ile yönetici olarak görevlendirilebilecekler. Ve yöneticiler 4 ders yılı için görevlendirilecekler. Yani başka bir deyişle 4 yıl bulundukları görev yerinde görevlerini sürdürebilecekler. Aynı eğitim kurumunda aynı unvanla en fazla ise 8 yıl devam edebiliyorlar görevlerine. Yani bir okul müdürü 8 yıl aynı okulda müdür olarak kalabiliyor. Daha fazlası mümkün olmuyor bu kanun çerçevesinde. 26. maddeye geldik çünkü burada Milli Eğitim Akademisi'nin kuruluşuyla ilgili ifadeler var. Onunla ilgili çok uzun bilgiler var kanunda. Merak edenler bakabilir. Ben ana hatlarıyla sizlere bunlardan bahsetmek istiyorum. Öğretmenlerin mesleğe hazırlanması, yani hazırlık eğitimini vurguluyor. Öğretmen, yönetici ve diğer personelin gelişimi, kariyer basamaklarında ilerlemeleri ve görevde yükselmeleri için eğitim programları hazırlamak, uygulamak ve değerlendirmek üzere bakanlığa bağlı Milli Eğitim Akademisi kurulmuştur diyor kanun gereğince. Gerekli görülen yerlerde akademi bünyesinde eğitim ve uygulama merkezleri açılabilecek. Göründüğü gibi Milli Eğitim Bakanlığı çerçevesinde yürütülecek her türlü hizmet içi eğitimler ve benzeri uygulamalar için Milli Eğitim Akademisi'ni artık bundan sonra göreceğiz. Eskiden farklı hizmet birimleri vardı Milli Eğitim Bakanlığı için. İşte hizmet içi eğitimle alakalı birimler vardı, Öğretmen Yetiştirme ve Geliştirme Genel Müdürlüğü vardı. Bu artık akademi tarafından tek elden yürütülecek bir iş haline gelecek anladığımız kadarıyla. 33. maddeye gelmek istiyorum. Eğitim çalışanlarının şiddetten korunmasıyla alakalı bir madde. Bu da çok konuşuldu ve son zamanlarda öğretmenlere yönelik gerçekleşen şiddet vakaları ülke gündeminde de yoğun olarak tartışılmıştı biliyorsunuz.
Bununla ilgili Öğretmenlik Meslek Kanunu'nda maddeler olacağı söyleniyordu bakanlık tarafından. İşte o madde geldi. Bakanlığa bağlı resmi eğitim kurumlarında yönetici, öğretmen, usta öğretici, yabancı uyruklu öğrencilerin eğitimine yönelik bakanlık tarafından yürütülen projelerde öğretici, öğretmen veya rehber danışman, özel öğretim kurumlarında yönetici, öğretmen, uzman öğretici ve usta öğretici olarak görev yapanlar ile bakanlığa bağlı resmi eğitim kurumları ve özel öğretim kurumlarında ders ücreti karşılığı ders okutanlara ve diğer kamu kurum ve kuruluşlarında görev yapan öğretmenlere karşı görevleri sebebiyle işlenen kasten yaralama, tehdit, hakaret ve görevi yaptırmamak için direnme suçlarında bir takım cezalar varmış. Onlar ne bakalım? İlgili maddelere göre tayin edilecek cezalar yarı oranında artırılacak. Bu çerçevede verilecek ceza oranı neyse eğitim çalışanlarına yapılması halinde yarı oranında artırılacağı yazılı Öğretmenlik Mesleği Kanunu'nda. Hapis cezasının ertelenmesi hükümleri uygulanmayacak öğretmenlere yönelik şiddet uygulamasında. Diğer kanun hükümleri başlıklı 34. maddeyi de aldım çünkü engelli öğretmenleri ilgilendirebileceğini düşündüğüm bir husus var burada. Bu kanunda hüküm bulunmayan hallerde hazırlık eğitimi alan öğretmen adayları hariç bu kanun kapsamındaki personel bakımından 657 sayılı kanun ve ilgili diğer mevzuat hükümleri uygulanır diyor. Bunu niye söyledim? Çünkü herkeste Öğretmenlik Meslek Kanunu ile birlikte engelli öğretmen atamasının nasıl devam edeceği sorusu var. Yani engelli öğretmen ataması olacak mı? Olacaksa ne zaman olacak? Ve engelli öğretmen ataması bundan sonra nasıl yapılacak sorusu var. Bizim Milli Eğitim Bakanlığı'ndan elde ettiğimiz bilgilere göre bu atamalar farklı bir mevzuatla düzenlendiği için devam edeceği yönünde bilgiler aldık. Yani Öğretmenlik Meslek Kanunu geçti. Burada bir hazırlık eğitiminden, sözleşmeli öğretmenlikten, kadroya geçiş sürecinden bahsediliyor ama burada engelli öğretmenler açısından farklı bir durum var. Engelli kamu personelini seçme sınavı ve engellilerin devlet memurlarına alınmaları hakkında yönetmeliğin 13. maddesinin 4. fıkrasıyla düzenlenmiş durumda. Engelli öğretmen kadrolarına yerleştirilme işlemleri EKPSS sonuçları kullanılarak Milli Eğitim Bakanlığı'nca yapılır hükmü var burada. Ama bu kişilerin adaylık süreci nasıl olacak? Akademide nasıl yer alacaklar? Orada bir belirsizlik var. Kanunda böyle bir soru işareti karşımıza çıkıyor. Çünkü kanun diyor ki önce ben bu adayları adaylık yetiştirme programına dahil ederim. Hazırlık eğitimini aldırırım. Sonra sözleşmeliye kadroya geçiririm ve bu adaylık sürecinde hazırlık eğitimi sırasında da onlara daha farklı şekilde ücret ödemesi yaparım. Ama burada doğrudan kadroya geçme nasıl olacak?
Burada adaylık süreci nasıl yürütülecek? Orada bir boşluk var. Bu boşluk nasıl doldurulacak? Belki yönetmeliklerle düzenlenir. Onu da ilerleyen zamanlarda göreceğiz. Sadece izlemeyeceğiz tabii ki. Dahil olmak için elimizden geleni de yapacağız. Geçici maddelere bakalım isterseniz. Bunlar da önemli. Çünkü kanunun yürürlüğe girmesi bazı maddeler bakımından belli bir zamanı alacak. Birinci maddesine baktığımızda 1.9.2025 tarihine kadar yapılacak sözleşmeli öğretmen istihdamında, kadrolu öğretmen atamalarında ve yönetici görevlendirmelerinde bu kanunla yürürlükten kaldırılan mevzuat hükümleri uygulanır diyor. Yani bir yıl daha eski usulde ne varsa öyle devam edeceği anlaşılıyor. Yani yarın bir atama olsa bu kişiler hemen hazırlık eğitimine alınmayacaklar. Çünkü öğretmen akademisi ile alakalı kuruluş işlemleri henüz daha başlamadı. Bunun yönetmeliği bile yok. Bu maddenin yürürlüğe girdiği tarih itibariyle Bakanlık Öğretmen Yetiştirme ve Geliştirme Genel Müdürlüğü tarafından yürütülmekte olan ve bu kanun ile akademiye verilen görevler 1.1.2025 tarihine kadar anılan Genel Müdürlük tarafından ilgili mevzuat hükümleri kapsamında yürütülmeye devam edilecek. Yani gelecek yılın Ocak ayına kadar Öğretmenlik Yetiştirme ve Geliştirme Genel Müdürlüğü kendi üzerindeki görevleri devam ettirecek. Bu tarihten sonra bu Genel Müdürlüğün görevleri akademiye bırakılacak. İkinci geçici maddeye bakalım. Bu maddenin yürürlüğe girdiği tarihte aday öğretmen olarak görev yapanlar ile maddenin yürürlüğe girdiği tarihten itibaren 1.9.2025 tarihine kadar aday öğretmen olarak istihdam edilecek olanlar en az 240 ders saati olacak şekilde planlanan hizmet içi eğitimlerden görev alacaklar. Bu şekilde kurumun faaliyet alanları esas alınarak belirlenecek temel görevleri gözlemleyeceği ve bir danışman nezaretinde kendisinin de tatbik edeceği uygulamalardan oluşan aday öğretmen yetiştirme programına tabi tutulacaklar. Yani gelecek yıla kadar şu anda aday olanlar veya bu tarihten gelecek yılın 9. ayına kadar atananlar için bu hazırlık eğitimi söz konusu olmayacak. Bu maddenin yürürlüğe girdiği tarihte sözleşmeli öğretmen olarak görev yapanlardan adaylık sürecini tamamlayamayanlar 1. fıkra kapsamında aday öğretmenler için öngörülen adaylık süresine tabi tutulacaklar. Adaylık sürecini tamamlayan sözleşmeli öğretmenlerden sözleşme gereği 3 yıllık çalışma süresini tamamlayarak öğretmen kadrosuna atananlar hakkında adaylık hükümleri uygulanmayacak. Son olarak 3. maddenin 1. fıkrasına bakalım. Bu maddenin yürürlüğe girdiği tarihte görevde bulunan öğretmen ve uzman öğretmenler öğretmenlikte ve veya uzman öğretmenlikte 20 yıllık süresini tamamlamaları ve 20. maddenin 3. fıkrasında belirtilen şartlardan öğretmenlikte en az 10 yıl hizmeti olma şartı hariç diğer şartları sağlamaları kaydıyla başöğretmen unvanı için başvuruda bulunabilecekler. Sevgili izleyiciler, Öğretmenlik Meslek Kanunu ile ilgili ele alabileceğimiz hükümler bunlar.
Yeni haklar var. Özellikle hazırlık eğitimi ve akademinin kuruluşu bu kanunun en dikkat çeken yenilikleri olarak karşımıza çıkıyor. Öğretmenlerin şiddete uğramaları halinde verilecek cezalarla ilgili hükümler de yine ilgi çekiyor. Bu da farklı olarak karşımıza çıkan hükümler arasında yer alıyor. Engelli öğretmenler açısından yeni fazla bir şey olmadığı gibi engelli öğretmen atamasının nasıl yapılacağı belirsizliğini koruyor. Diğer yandan da öğretmen olacaklardan istenen öğretmen olabilir raporu konusunda engelli öğretmenlerin sorunları devam edecek gibi görülüyor. Bu eskiden öğretmen atama yerleştirme yönetmeliğinde geçiyordu. Artık kanuna da geçti. Dolayısıyla öğretmen olabilir raporu ile ilgili engelli öğretmen adaylarının sorunlarının çözümü için yine bir takım savunuculuk faaliyetlerinin devam etmesi lüzumlu olmayı sürdürecek. Videoyu beğenmeyi, yorumlamayı ve paylaşmayı unutmayın. Bu şekilde bana destek olursanız memnun olurum. Kanala abone olup bildirimleri de açarsanız bundan sonra yayınlanacak videolardan anlık olarak haberdar olabileceksiniz. Başka bir videoda görüşene kadar kendinize iyi bakın.